Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Halk T V ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini, bu ülkenin eğitimcileriyle halkın eğitimini Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Türk P D R Derneği Genel Başkanı Sayın Mesut Yıldırım. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk değerli hocam. Çok teşekkür ederim. İyiyiz hamdolsun. Siz de iyisinizdir umarım.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim. İnsanlar genelde parti genel başkanlarına Sayın Genel Başkanım derler ama ben bilimle ilgilenen insanlara Sayın Genel Başkanım dediğinde daha mutlu oluyorum. Ee, umut doluyum. Sizi gördüğüm zaman e, sizin şahsınızda ben bütün P D R e, uzmanlarını görüyorum. Psikoloji danışman ve rehberleri görüyorum. Ülkenin dört bir yanında mücadele eden e, meslektaşlarımı diyeyim, eğitimcileri görüyorum. Hocam e, gündem yoğun. Ben sizinle sohbet etmekten de çok keyif alıyorum. Çünkü sizin ve arkadaşlarınızın bu ülkenin eğitim için neler yaptığını çok iyi biliyorum.
Evet.
Az önce dedim ya, halkın eğitimini halkın eğitimcileriyle konuşacağız. İşte tam da halkın kendisi sizsiniz. Tam da halka dokunan, e, öğretmen olmak bir cana dokunmaktırdan hareketle tam da içinde birisiniz ve siz çok ciddi mücadeleler, emek mücadelesi de veriyorsunuz ve son süreçte bir kazanımınız oldu. Ben bunu çok önemsiyorum demokrasi adına ve e, bizim programın adı da yirmi beş yıldır Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin ve Köşemizin.
Evet.
Sizin de o hepimizi, bütün mahalleyi, bütün ülkeyi, bütün çocukları kucaklayan tavrınızı biliyorum ve bu tavrınızın sonunda da bir kazanım elde ettiniz. M E B Özel Öğretim Kurumları Yönetmeliğinde üç Ocak iki bin yirmi beş tarihli değişiklikle özel rehberlik ve psikoloji danışma merkezleri açılabilecek. Şimdi ben bunu söyledim ve bizi milyonlarca Halk T V izleyicisi izliyor. Hocam bu ne demek? Bu merkezler tam olarak ne yapacak?
Evet Şahin Hocam, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Alan hassasiyetiniz noktasında bunu sadece sözle değil uygulamalarınızda yerinize getiriyorsunuz. Biz bundan son derece memnunuz. Ee, bu süreç içerisinde de yürüdüğümüz yol hem mesleğimize dönük farkındalığı, alana dönük farkındalığı da e, arttırıyor. E, nihayetinde de bu da e, kazanımlara da yansıyor. Bahsettiğiniz ilgili yönetmelik değişikliği üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde resmi gazetede yürürlüğe girdi. E, ancak onun öncesinde bizim yaklaşık dört yıllık bir hazırlık sürecimiz var bu merkezlerin açılmasına e, yönelik. Çünkü biz meslek grubu olarak e, psikolojik danışma rehberlik hizmetleri noktasında e, ağırlıklı olarak Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde e, çocuklarımız başta olmak üzere ailelerimize yönelik de önleyici, koruyucu, gelişimsel rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri yürütüyoruz. Yani ne yürütüyoruz? Onların problem çözme becerilerini geliştirecek, psikolojik sağlamlıklarını arttırıcı, çözüm üretebilen, kariyerlerini planlayabilen, mesleki gelişimlerini planlayabilen, iletişim becerilerini arttırıcı bir süreç yürütüyoruz. Ancak bu Milli Eğitim Bakanlığı'nda bazı değişkenlere bağlı olarak yaygınlık noktasında bazı sıkıntılar vardı. Bununla birlikte sadece oradaki hizmetin e, kamu eliyle değil de özel sektör eliyle de e, vatandaşlarımıza doğrudan ulaştırılması, e, bir yandan da e, artık ülkemizin kangren sorunlarından biri haline gelen üniversiteli işsizler e, sorununa da çözüm üretecek, istihdama e, eğer kamu eliyle sağlanmıyorsa özel sektörde alan açacak bir gelişme noktasında iki bin yirmi bir yılından beri Milli Eğitim'e böyle bir talebimiz vardı. O dönem
Hocam doğru mu anlıyorum? Tam dört yıldır bir e, emek mücadelesi. Bu çok güzel bir şey. Aslında tam da demokrasi bu. E, siz söylemeden ben başka bir şey söyleyeyim. Şimdi genelde insanlar e, mahallelerde kategorik düşündüğü için güzel şeyleri pek desteklenmez. Yani bizim toplumumuzda e, ya bir şey ya sevilir, yani göklere çıkarılır e, ya da yerin dibine konur. Yani aslında bu anlamda e, Sayın Milli Eğitim Bakanı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na, e, özel öğretim kurumları ile ilgili bu çalışmayı yapan bütün birimlere de teşekkür etmek gerekiyor. E, Halk T V ekranlarında bunu yapmak gerekiyor. Çünkü Halk T V tam da e, muhalefetin odağında bir kanal ama Halk T V aynı zamanda halkın kanalı ve yapılan güzel şeylere de destek olmak zorundayız. Çünkü dedim ya, Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin. E, Milli Eğitim Bakanlığı da bizim. İsterseniz teşekkür siz edin Sayın Genel Başkan.
Elbette değerli hocam. E, çünkü burada e, teşekkür özellikle etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim dört yıl önce sunduğumuz e, çalışmanın içeriğiyle bugünkü arasında çok bir fark yok. Ortaya konulması gereken bir irade ve alınması gereken bir sorumluluk vardı. O dönem yetkililer de bunu maalesef göremedik. E, ama son dönem e, bu çalışmayı e, yine biz bir buçuk yıldır e, ağırlıklı olarak yoğun bir iletişim halinde e, genel müdürlük yetkilileriyle yürüttüğümüzde çok heyecanlandılar. Böyle bir gelişmenin, yani ülkenin faydasına olan, çocuklarımızın faydası olan bir işte elbette el birliği yapmaya e, gerektiğini de ifade ettiler. Ben, ben bu anlamda da Bakan Bey'e sunulduğunda da onun da ön açıcı bir e, rolü oldu, oldu orada. Ben e, bu değişiklik için e, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Profesör Doktor Yusuf Tekin'e, e, Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü e, Sayın Fethullah Güner'e e, ve e, Eğitim Politikaları Daire Başkanı, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü Eğitim Politikaları Daire Başkanı, aynı zamanda meslektaşımız Doktor Psikolojik Danışman Kadir Burak Salimoğlu'na ve e, Genel Müdürlük bünyesinde uzman olarak görev yapan ya da öğretmen kadromunda görev yapan meslektaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi bizim dört yıl önce sunduğumuz içerikle şu an çıkan e, çok bir fark yok. E, bir irade eksikliği vardı. Onu da şu an e, bakanımız da ilgililer de ortaya koydular ve nihayetinde çok güzel bir çalışma ortaya çıktı.
Mesut Hocam, buradan da bizim bakanlıktan izleyen, bakanlıktan programımızın yıllardır çok yoğun izlendiğini biliyorum. Beni bazen eleştiriyorlar. Ya hocam hiç mi güzel bir şey yapmıyorsunuz? Hep bizi eleştiriyorsunuz diye. Öncelikle şunun altını çizelim. Biz olumlu anlamıyla eleştiriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı da bizim, Türkiye'de bizim, eğitim de bizim ve hepimizin programımızın adından anlaşılacağı üzere e, olumlu olan şeyleri mutlaka desteklemeliyiz ve bizim eleştirilerimizin nedeni de Türk eğitim sisteminin, Türk eğitim sisteminin bayrağının bir santim daha olsa daha yukarıya çıkması ve daha iyiye gitmesi. Bütün derdimiz bu. E, buyurun Sayın Genel Başkan.
Kesinlikle e, ve bu doğrultuda da e, bunun içerik üretimi, yani yönetmelik yayınlandı. Peki bu yönetmelik neyi getiriyor beraberinde? Az önce ifade ettiğim bizim çalışma alanımız, hizmet sunduğumuz alanlarda artık Milli Eğitim Bakanlığı denetiminde e, olacak e, ve meslektaşlarımızın yetkinliği dahilinde e, tüm yaş gruplarını e, önceleyen e, ve yaklaşık on iki hizmet alanında, ya bunların içerisinde gelişim dönemi özellikleri var, iletişim becerileri var, kaygıyla baş etme var, e, bağımlılıklar, e, davranışsal ve madde bağımlılığı e, olmak üzere ya da teknolojik bağımlılıklar, e, ailelerin güçlendirilmesi, aile ve çocuk e, iletişim becerilerinin arttırılması vesaire çeşitli hizmet e, kolları tanımlanıyor. Ve bunlar bireyle ve grupla, psikolojik danışma süreçleriyle, yani da doğrudan birey odaklı ya da aynı ortak sorunları e, yaşayan e, gençlerimize, çocuklarımıza, ailelerimize dönük grup odaklı çalışmalar. Bununla birlikte de e, gerek meslektaşlarımızın mesleki becerilerini arttırmaya dönük yapılandırılmış eğitim programlarıyla e, vatandaşlara dönük e, psikoeğitim programlarını, atölye çalışmalarını, e, seminer konferans çalışmalarını içeren e, bir dizi hizmeti de beraberinde barındırıyor. E, bu e, bizim e, hele hele içinde bulunduğumuz son beş altı yılda, yani sosyoekonomik e, krizler, e, pandemi, akabindeki deprem süreçleri e, vesaire baktığımızda da artık e, vatandaşımızın, özellikle dezavantajlı grupların demek daha doğru olur. Yani bu tarz durumlarda en çok etkilenen kırılgan gruplar olarak tabir ettiğimiz dezavantajlı gruplar kimler bunlar? Çocuklar başta yine elbette. E, engelli e, bireylerimiz, kadınlarımız, e, bunlar da başta olmaya, bunlara sunulacak hizmetleri yani yapılandırılıyor. E, bir diğer taraftan da az önce de ifade ettim, orayı da açmak da istiyorum. E, bir taraftan da istihdama dönük e, çok ciddi bir adım. E, çünkü buradaki yasal boşluk uzunca bir süre e, meslektaşlarımızın e, yetkinlikleri olmasına rağmen e, hizmet edecekleri uygun bir e, kurum olmadıkları için boşta bekliyorlar. Yani bir tarafta yetkin yeterli bir e, üniversite mezunu, diğer tarafta onlara açılmamış bir alan e, ama ihtiyacı olan bir kitle, toplumun e, büyük bir kitlesi. Şu an o buluşmada artık meslektaşlarımızı biz dernek olarak da bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmalarını yapıyoruz. Onları bu alana yönlendirmelerini yapıyoruz. Özel ofislerini açtıkları takdirde onlara kurumsal danışmanlık hizmetlerini de veriyoruz. Ve bunlar artık edilgen bir grup olarak sadece kamuyu kendilerine bir atama alanı e, olarak görmekten ziyade kendilerine açılan e, hizmet üretme alanını değerlendirip orada artık doğrudan yetkinlikleri, yeterlilikleri dahilinde hizmet üretecekler e, ve bir şekilde geçimlerini e, sağlayacaklar. Bu öyle bir düzenlemeydi ki biz gerekçe olarak zaten bakanlığa bunu orada da sunmuştuk. Bakın, kamu istihdamı daralırken e, bize özel sektörde alan açın ki e, devletin üzerindeki atama basıncını da biz bu şekilde almış olalım. Çünkü bir tarafta
Mesut Hocam, ben şunu doğru mu anlıyorum? Mesut Hocam, Sayın Genel Başkan, ben şunu doğru mu anlıyorum? Ben e, bütün programlarımda özellikle psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerin ne kadar önemli olduğunun altını çizmeye çalışıyorum. Okulun kalbidir diyorum. Okulun teknik direktörüdür diyorum. Yani Halk T V ekranlarında halkın anlayacağı dille. Ben bu ilk bu değişiklik çıktığında e, fikrine, niteliğine, donanımına, birikimine güvendim.
Evet.
Böyle bir arkadaşım, sahaya çok hakim. E, Hilal Çiçek isimli bir rehber öğretmen arkadaşım var. Devlette böyle sizin gibi canla başla hizmet eden. Hemen Hilal hocamı aradım, dedim ki ya hocam böyle bir değişiklik var ama bu medyada gereken e, önemi, gereken sesi duymadı. Bu ne anlama geliyor dediğimde hocam çok olumlu bir tepki verdi. Ben şunu doğru mu anlıyorum? Şu an bizi izleyen milyonlarca sıradan izleyici için artık özel dershaneler gibi, olumlu anlamıyla söylüyorum, özel rehberlik ve psikolojik danışma merkezleri açılacak. Yani çocuğunuz e, ders mi çalışamıyor ya da az önce sözünü ettiğiniz başlıklarla ilgili özelde de gidip böyle bir hizmet alınabilecek. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya çok köklü bir düzenleme. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel öğretim e, merkezleri var biliyorsunuz. Bunlar rehabilitasyon merkezleri, kolejler, dershaneler, anaokulları e, diye çeşitleniyor. Bunların içerisine son değişiklikle iki yeni merkez eklendi. Bir tanesi bizim rehberlik ve psikolojik danışma merkezleri, bir tanesi de dil konuşma merkezleri. O da dil konuşma terapistlerinin e, doğrudan hizmet edeceği alanlar. E, gerçekten çok köklü bir düzenleme. E, Üstadım. Yani bu buna ilişkin ilgililere ne kadar teşekkür etsek gerçekten az. E, çünkü bizim alanımız noktasında baktığımızda da e, hani bazı e, kişilerin hayatında da dönüm noktaları olur ya, meslekleri de kişisel hayatla eğer e, değerlendirecek olursak bizim mesleğimizin de kırılma alanlarından bir tanesi. Özellikle son beş altı yıldır bizim meslektaşlarımız özelde bu hizmetleri bir şekilde vermeye çalışıyorlardı yetkinlik doğrultusunda. Ama bu e, yasal düzenleme eksikliği kaynaklı bazen zor anlar yaşayabiliyorlardı, sıkıntılar yaşayabiliyorlardı. Şu an e, legal, legal merkezler olarak hizmet verebilecekler.
Peki, peki Mesut Hocam, ben
Bunu ifade edeyim.
şunu merak ediyorum. Bizi asıl ilgilendiren noktalardan bir tanesi de e, biz sürekli bütün programlarımızda eğitimde imkan ve fırsat eşitliği üzerinde duruyoruz. Ee, özellikle çocuklarımızın psikolojik desteğe ulaşabilmeleri için bu imkan ve fırsat eşitliği noktasında yeterli mi bu merkezler?
Yani şu an e, doğrudan karşıladığını söylememiz çok güç. E, nihayetinde özel sektör aracılığıyla sunulan hizmetler e, belli bir e, gideri de, ekonomik gideri de beraberinde getireceği için zaten hani bu imkana ulaşamayan e, çocuklarımız, gençlerimiz daha çok e, M E B'in norm yönetmeliği kaynaklı e, daha çok taşrada e, ya da büyük şehirlerin e, daha e, küçük e, az sayılı okullarında. Şimdi buraların ekonomik bazı e, giderleri de olacak. Bunu karşılama noktasında evet yine zorlanabilir ama e, meslektaşlarımız buralarda da artık bu merkezleri hani doğrudan e, gençlerimizin, ailelerimizin psikolojik danışma hizmetine ulaşamadığı yerlerde kendi ofislerini açmak şartıyla bu hizmeti en azından e, bir e, imkan olarak hani ortaya koyacaklar.
Hı
Ama buna daha köklü bir çözüm e, daha önceki yayınlarımızda da ifade etmiştik. E, Milli Eğitim Bakanlığı Psikolojik Danışman Rehber Öğretmen Norm Yönetmeliğinin düzenlenmesi. O düzenlendiği takdirde eğitimde sunulan imkan ve fırsatlara eşit erişim hakkı, sadece erişmekle kalmayıp bu hizmetin sürdürülebilir bir şekilde faydalanması noktasında çok daha ciddi bir adım olacaktır.
hı.
Ki bu adımda ben çok gecikeceğini düşünmüyorum. Bakanlık personelinin, ilgililerinin, yetkililerin aynı bu yönetmeliğimizde olduğu gibi orada da yoğun bir çalışma içerisinde olduklarını yakından biliyorum. Umarım ikinci bir devrim niteliğinde çalışmada bu norm yönetmeliğinin yayınlanmasıyla olur. Onu da yine biz buradan sizin aracılığınızla inşallah tüm vatandaşlarımıza, halkımıza duyurup gerekli teşekkürlerimizi de yaptığımız bir program olur inşallah.
Hocam umarım, umarım olur diyorum. Hatırlayacağınız üzere bir dönem e, psikolojik danışman ve rehber öğretmenlere bir nöbet görevi getirilmişti. Aslında çok basit bir düzenlemeyle kaldırılabilirdi. Yani çünkü rehber öğretmen otoriteyi çağrıştırmamalı. Otoriteyi çağrıştırdığı bir kişi e, Gelip öğrenci ona kendini terapötik bir şekilde açamaz.
Kesinlikle.
Orada bile sesimizi duyurmamız bayağı bir zaman almıştı. O yüzden bunları önemsiyorum. Sayın Genel Başkan,
Üç, üç yıl, üç yıl sürdü üstadım.
ya.
O mücadele bizim üç yıl sürdü ama nihayetinde aklı selim galip geldi.
Aslında demokrasi de bu, emek mücadelesi de bu. Dün öğretmenler maaşları için, pek çok haklar için öğretmen ve diğer toplumun bazı kesimleri iş bıraktılar. Bu, bu eylemler demokrasinin aslında bir güzelliği. Peki hocam, e, külliye bizi takip ediyor ama Zeki Müren bizi görecek mi der gibi. E, biz de aslında külliyeyi takip ediyoruz. Çünkü nihai noktada e, iki bin yirmi beş Cumhurbaşkanlığı tarafından aile yılı olarak ilan edildi. Ben aile kurumunu çok önemseyen biriyim. Aile kurumu ne kadar modernite ve postmodernite ile beraber geleneksel anlamdan uzaklaşıp farklı yerlere yönelse de aile kurumu e, toplumun ruh sağlığı açısından önemli bir kurum. Peki bu e, merkezler ya da ailelere yönelik sunulacak hizmetlerde psikolojik danışmanların rolü ne olacak? Bu önemli bir şey, aile yılı ilan edilmesi. Tabii aileden ne anladığımızla tartışmakla beraber sağlıklı bir toplum için e, aileye müdahale edebilme, dokunabilme adına ne yapacaksınız?
Değerli hocam, bahsettiğiniz üzere aile çok çok önemli. Yani bizler için de, ilgililer, yetkililer, herkes için de önemli olması da gerekiyor. Çünkü oranın güçlü olması demek, toplumun güçlü olması demek, ülkenin güçlü olması demek. Oradaki e, rollerin, hani anne rolünün, baba rolünün, e, oradaki iletişiminin, e, anne çocuk, anne baba çocuk e, karşılıklı ilişkilerin güçlü olması, sağlıklı aile ilişkilerinin e, yürütülmesi beraberinde her türlü gelişmeyi de getirecektir. Bu anlamda e, Cumhurbaşkanımız tarafından ve Aile Sosyal Hizmetler Bakanımız tarafından bu geçtiğimiz yaz, e, Temmuz-Ağustos iki bin yirmi dört tarihlerinde kamuoyuyla paylaşılan e, bazı bilgiler vardı. E, aileyi güçlendirmeye dönük. E, bu her ne kadar o dönem biraz daha nüfus politikalar üzerine, demografik politikalar üzerine kurgulanmış gibi gözükse de e, aslında buradan e, ailenin her bir bireyinin e, güçlü kılınması, sosyoekonomik anlamda, psikososyal anlamda her türlü desteklerini içeren bir tür e, bir dizi çalışma başlatılacağını işareti verilmişti. Ve iki bin yirmi beş yılında işte bu hafta sonu e, yapılan e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan çalışmayla da bu yıl aile yılı olarak ilan edildi. E, aile dediğimizde ailenin her türlü desteklenmesi e, geliyor ve burada psikososyal destek süreçlerini de ifade edebiliyoruz. Ve biz psikolojik danışmanlar olarak lisans eğitimimizde e, buna yönelik yetkinlik ve beceri geliştirici eğitimler alıyoruz. Ve e, ana istihdam alanımız olan Milli Eğitim Bakanlığı'nda yirmi milyon öğrenci üzerinden yaklaşık iki ile çarptığımızda kırk milyon ebeveyne doğrudan e, ulaşan bir meslek grubuyuz. Bunun dışında e, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde de ASTEP çalışma, Aile Sosyal Destek e, Projesi kapsamında da görev alan meslektaşlarımız var. E, biz buralarda yetkinliğimiz dahilinde doğrudan aileye ulaşıyoruz aslında.
Peki bu yıl olarak ilan edilmesi ve proje e, neyi getiriyor? E, bu sistemlerin yaygınlaştırılıp tüm ailelerimizin e, artık bu hizmete doğrudan ulaşacağı kanalların açılması. Ya bunun için de e, bir dizi çalışma başlatıldı Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda.
Hı hı.
Aile rehberliği sistemi, aile danışmanlığı sistemi. Bu iki bin on ikide özel sektör aracılığıyla devreye girmişti ama e, kamu eliyle bunun sağlanması e, tüm e, ailelere, tüm vatandaşlara ulaşma açısından çok çok önemliydi. Şimdi e, şu an Aile Bakanlığı içerisinde biz uzaktan takip ettiğimiz kadarıyla birimler oluşturulmaya başlandı. Aile danışma birimleri ve burada da mevcut personelin buraya kaydırılması gibi bir durum söz konusu. Ama e, açıklamalar e, aynı aile hekimliği gibi her ailenin bir aile danışmanı olacak, aile rehberi olacak e, durumundaydı. Peki mevcut personel buraya kaydırıldığında her ailenin bir aile danışmanı olma ihtimali var mı? Çok zor. E, o halde
Yeni personel
alımına gidilmedi. Ee, daha çok iç kaynakların hani orada bir birim tahsis edilip oradaki diğer kısımlardan işte belli personelin buraya kaydırılması yönünde bir süreç izlendi. Bizim de niyetimiz işte madem bu bir çalışma başlatılıyor, nitelikli bir çalışmaya dönüşsün. E, niteliğe ulaşmak için ön koşullardan biri olan niceliği, personeldeki niceliği sağlamak noktasında da Aile Bakanlığı'ndan biz dönem dönem bu tarz taleplerde de bulunuyoruz ve bu anlamda lisans eğitimimizle, üzerine aldığımız ek mesleki gelişim eğitimleriyle de yetkin ana meslek gruplarından bir tanesiyiz. E, şu an sosyoekonomik şartlar gereği böyle bir politika yaptıklarını düşünüyoruz ve bunun ileride istihdama da hani yöneleceğini farkındalığıyla biz meslektaşlarımızı her an e, burada hizmet verecek şekilde hazır hale getirmek için bir süreç yürütüyoruz.
Sayın Genel Başkanım, uyarıyorlar ama arkadaşlar e, P D R Derneği'ne biraz torpil yapalım.
Eminim.
Yılın empati ödülü geçen sene bu arkadaşlardan aldık. Yani hizmette kalite değil, süreklilik önemli. Beni uyarıyorlar.
Evet.
Son cümlelerinizde.
O zaman toparlayayım ben. Hızlıca toparlayayım bu süreci. Aile danışmanlığı e, sistemi içerisinde ailelerin sosyolojik olarak, psikososyal olarak, ekonomik olarak e, her türlü desteklenmesini içeren hani bir süreç. E, ve bunun e, aile yılında e, istihdam noktasında da nicel yaygınlığa ulaşması en büyük temennimiz. E, ve bu noktada da e, gerek Cumhurbaşkanlığımızdan gerekse Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan beklentimiz yüksek. Biz meslektaşlar olarak, psikolojik danışmanlar olarak bu alanda bize olan ihtiyacı karşılayacak yeterlilikte olduğumuzu düşünüyoruz. Ayrıca meslektaşlarımızı burada nitelikli hizmet sunma noktasında da ek eğitimlerini şu an dernek olarak üstleniyoruz. Umarım bu istihdama da yansır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda açılan özel eğitim rehberlik merkezlerinin, pardon, psikolojik danışma rehberlik merkezlerinin özel aile danışma merkezleri iki bin on iki yılında açılmaya başlanmıştı. Çok da güzel bir gelişmeydi. Umarım bunlar da yaygınlaşarak e, toplumumuz için e, çok çok önemli olan aile kurumunu hep beraber güçlendiririz.
E, tüm temennimiz bu yönde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için Sayın Genel Başkan.
Ben çok teşekkür ediyorum. Alanımıza gösterdiğiniz hassasiyet noktasında, ülkemizin dertleriyle dertlendiğiniz hemhal olmanız noktasında bunun için az önce ifade ettiğiniz empati ödülünü sizlere takdim ederken biz onu hem fikir olarak oy birliğiyle ve gönül rızasıyla yapmıştık. Zaten sonraki süreçte bunu net bir şekilde de ortaya koyuyor. Emeklerinize sağlık. Allah güç kuvvet versin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum değerli hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun abi cümlemize. Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Ben Mesut Yıldırım'ı, Sayın Genel Başkanı, Mesut Öğretmeni gördüğümde enerji doluyorum. Onun şahsında tüm Türkiye'nin dört bir yanında görev yapan bütün psikolojik danışman ve rehber öğretmenleri görüyorum. Sağ olsunlar, iyi ki varlar. Bugün Sayın Genel Başkan'la şunu konuştuk. Özel rehberlik ve psikolojik danışman merkezleri tam olarak ne yapacak? Evet sevgili Halk T V izleyicileri, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Halk T V ekranlarında Türkiye'nin eğitimini, yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.